Değerli dostlar, selamlar. Burada elimden geldiği kadar ekonomiyle ilgili bazı rakamları açıklamaya gayret ediyorum. Dün Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği kapanan açılan şirket sayılarıyla ilgili verileri paylaştı ve bu verilere baktığımızda açılan şirket sayısının yılın ilk 7 ayında binde 6 azaldığını, ancak kapanan şirket sayılarının ise %11.8 arttığı görülmekte. Dediğimiz gibi kapanan şirketler konusunda ısrarla uyarıyoruz, iflas eden şirketler konusunda ısrarla uyarıyoruz ve burada gördüğünüz gibi zaten bu rakamların verilere yansıması bu şekilde oluyor. Kapanan şirket sayısı son 7 ayda %11.8 oldu. Sadece bununla ilgili değil, zaten buna paralel olarak yaşanan gelişme icra iflas dosyaları. Bakın bugüne kadar açılan icra iflas dosyası Ağustos ayı itibariyle toplandığında 24.4 milyon oldu. UYAP'tan alınan verilerle söylüyoruz. 24.4 milyon dosya, icra iflas dosyası. Sadece Ağustos ayına kadar olan kısım, Ocak'tan bugüne kadar olan kısım 2.1 milyon dosya. Yani Ocak'tan Ağustos'a kadar açılan dosya sayısı 2.1 milyon dosya. Yine aynı şekilde sadece Ağustos ayının ilk 20 günü, ilk 20 günde açılan dosya sayısı 232 bin. Sadece ilk 20 günde açılan icra iflas dosyası 232 bin. Ve biliyorsunuz bu yılın ilk 7 ayında bütçe, merkezi bütçe 2.8 trilyon TL borçlandı. Sadece bir ayda Temmuz ayındaki artış oranı 583 milyar TL. Gördüğünüz gibi rakamlar Maliye Bakanlığı'nın rakamları, UYAP'tan alınan rakamlar, Odalar ve Borsalar Birliği'nin verdiği rakamlar. Yani iflas eden şirketler, iflas eden şahıslar, icra iflas dosyalarındaki artış, Türkiye'nin borçlanma maliyeti, borç miktarlarındaki artış, bunlar katlanarak giderken birileri çıkıyor kürsüde, birileri çıkıyor sosyal medyada pespembe tablolar paylaşıyor. Gerçekten Türkiye ekonomisi iyi noktaya doğru gitmiyor ve bunu ekonomi yönetimi maalesef bilerek ve isteyerek yapıyor. Bu kadar şeyin bir yanlışlıkla olması mümkün değil. 2018'den beri bu süreç katlanarak artıyor ve aldıkları tedbire rağmen katlanarak kötü yönde artıyorsa artık bir kötü yönetimden bahsetmiyoruz. Bilerek ve isteyerek Türkiye'ye verilen bir zarardan bahsediyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum.